Şimdi soruda diyor ki çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. A kümesi eşittir 4, 5, 7, yıldız ve 6 elemanlardan oluşuyor. Bu kümeye göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanları belirleyiniz diyor. Şimdi 4 elemanıdır A diyor. Bakın çocuklar. 4 elemanıdır A. Bakıyoruz 4 A'nın elemanı mı? Evet. O zaman doğru. 8 elemanı değildir A. Bakın hemen acele edip 8 elemanıdır A gibi okumayın. Acele etmeyin. 8 elemanı değildir A. Bakın bu değildir. Bakıyoruz 8 elemanı değil mi A'nın? Hakikaten de değil. O zaman bu ifade de doğru. Yıldız elemanıdır A. Bakıyoruz yıldız A'nın elemanı mı? Evet doğru bu ifadede. 45 elemanıdır A. Bakın karıştırabileceğiniz ikinci tarz ifade de bu. Şimdi 45 A'nın elemanı değil çocuklar. 4 A'nın elemanı. Bakın 4. 5 de A'nın elemanı. Ama 45 değil. Şöyle olması lazımdı bakın. Mesela atıyorum. 45 virgül işte neyse. Ama 45 yok ki. 4,5 var. Yani 4 ve 5 A'nın elemanı. 45 A'nın elemanı değil. O yüzden yanlış bu. 7 elemanıdır A. Evet doğru. Bakıyorum 7 elemanıdır A'nın. 9 elemanıdır A. Hayır bakın 9 yok burada. O yüzden yanlış. Ne demek istiyor? Aşağıda verilen ifadelerden küme belirtmeyenleri belirleyiniz diyor. Şimdi bakın küme belirtmek belirtmemek ne demek? Kesinlik belirtecek çocuklar. Yani kesin ifadeler olacak içinde küme kurallarını baştan hatırlayalım. Kesin ifadeler olacak. Herkes aynı şeyi diyecek. Ve hatırlayın ilk örneği Denizli örneğini vermiş. Hatırlayın Denizli'deki. Denizli'deki i'yi iki tane ya biz bir tane yazmıştık değil mi? Neden? Çünkü kümenin kuralları neydi? Kümenin elemanı sadece bir kez yazılır. Kümenin elemanı sadece bir kez yazılır. Diyelim ki aynı harften ya da aynı sayıdan var. Ama biz bir kez yazabiliriz sadece onu. Şimdi mesela A kümesinde diyor ki 1, 2, 3, 3, 4. Bu küme belirtmez dedik. Neden? Çünkü bakın 3 elemanından 2 tane var. Olmaz. Bir tane yazacağız.
B kümesinde bakın 1, 22, 33 ve 4 var. Evet. Hepsi farklı mı? Hepsi farklı. O yüzden bu küme belirtir. Aynı bir kez daha tekrar tekrar yazılan bir eleman yok. C kümesine bakalım. 1, 1. Bakın zaten bunu gördüğünüz zaman direkt eleyin. Neden? Bir tane elemandan birden fazla yazmış. Yazamaz. Mesela bakın 2, 2, 3, 3 hepsinden bakın. Hepsinden iki tane yazmış. O yüzden küme belirtmez bu. Çocuklar şimdi güzel dinleyin burayı. Aşağıda verilen kümelerin eleman sayısını bulunuz. Şimdi az önce beraber yaptık. Ben üstünden geçeceğim. Şimdi diyor ki bakın A kümesi 1,2, kare. Çocuklar bakın küme gösteriminde sembolün içinde yani şu sembolümüz vardı yani parantez gibi olan. Bakın şu. Paranteze benzeyen biraz hani. Bu küme sembolünün içinde elemanların sayısını belirten en önemli gösterge nedir biliyor musunuz? Virgül. Türkçe dersinde çokça kullandığınız virgül. Ne demek virgül yani? Ne kadar virgül varsa o kadar çok eleman var demektir. Elemanları virgülle ayırıyoruz çünkü çocuklar unutmayın. Virgül hiç olmayan bir kümede eleman sayısı 1'dir. Eğer virgül yok, hiçbir şey de yoksa eleman sayısı 0'dır. Hemen örneklere geçelim. Bakın mesela diyor ki 1 virgül 2 virgül kare. 1 virgül 2 virgül kare. Virgüllerin ayırdığı elemanları sayıyorum. 1, 2, 3. A virgül, B virgül, K virgül, C. Yine virgüllerin ayırdığı elemanlara bakıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. 44,11. 1, 2 tane var. Bakın burada Denizli. Hiç virgül yok. Hiç virgül yok bakın. Şu örneği vermiştim bakın. Anlamayanlarınız ya da sonradan girenleriniz var hala. Onu da neyse birazdan konuşacağım o konuyu. Bakın mesela Ali'yi böyle yazarsak Ali'yi bir elemanlıdır. Ama Ali'yi böyle A virgül L virgül I diye yazarsak çocuklar 3 elemanlıdır. Neden? Ne demiştim bakın. Eleman sayısı virgülle belirlenir. Bakın mesela daha iyi anlamanız için şöyle söylüyorum. Mesela bakın bu K kümesi olsun. Bu da L kümesi olsun çocuklar. Mesela bu örnekte A elemanıdır K'nın.
L elemanıdır K'nın. I elemanıdır K'nın. Çünkü gerçekten de hepsinde bakın A eleman, L eleman, I de eleman. Ama bu kümede bunların hiçbiri doğru değildir. A elemanı değildir L'nin. Kümemiz L ya. L elemanı değildir L'nin. I elemanı değildir L'nin. Peki hocam ne eleman burada? Ne eleman? Bakın gördüğünüz gibi. Ali elemanıdır L'nin. Ali. Çünkü bakın Ali'yi tek olarak almış. Ayrı ayrı almadığı için böyle bir yorumda bulunamayız. Mesela bu kümede de öyle. Aynı şey çocuklar mesela 44 diyor ya 44. 4 elemanıdır C'nin diyemeyiz. 44 elemanıdır C'nin. İkisi farklı şeyler. Bakın Denizli'de virgülle ayırmadığı için sadece Denizli. Denizli kalıp olarak tek elemandır. Bakın An virgül, K virgül, Ra. 1, 2, 3 tane elemanı var. Yani 3 elemanıdır diyoruz. 5 virgül, 6 virgül, 88 virgül, 9 virgül, üçgen virgül, kare. Kaç tane var bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. İstanbul. Bakın kalıp olarak İstanbul. Aralarına hiç virgül koymamış. Harf harf ayırmamış. O yüzden eleman bir tane var diyoruz. Bakın burada ne var? Boş küme var çocuklar. Niye? İçinde bakın herhangi bir şey yok. O yüzden eleman sayısı 0 diyoruz. Evet çocuklar, kısaca özetleyelim. Ne diyor bu soruda? Aşağıda verilen kümelerin elemanlarını yazınız diyor. Haftanın P harfiyle başlayan günleri kümesi nedir? Pazartesi, perşembe, pazar, aralara virgül koyuyoruz. Kırıkkale kelimesinin harfleri kümesi. Bakın K, I, R, A, L, E. Niye? Çünkü o I'yi bir daha söyleyemem. K'yi bir daha söyleyemem. Yine K'yi bir daha söyleyemem. Bir elemanı birden fazla yazamam. Bundan dolayı. Rakamlar kümesi zaten rakamların 0'dan 9'a kadar olduğunu biliyoruz. Bak, aralara virgül koyarak yazdık. 1.443.216 sayısının rakamları kümesi diyor. Başladık baştan yazmaya. 1, sonra 4, sonra farklı olarak yazıyoruz. 3, 2, 6. Arada tekrar edenler var bakın. 4 ve 1. Onları bir kez daha yazmadık.
Çocuklar dersin bitmesine az kaldı ama bu yöntemi de anlatayım çünkü süremiz de yetti, güzel işledik bugün. Şimdi kümeleri gösterme yöntemleri var çocuklar. Üç çeşit yöntemimiz var. Bir Venn şeması, bir Venn şeması, iki liste yöntemi, bir de ortak özellik yöntemi var. Şimdi kısaca ne demek çocuklar? Şöyle bir toparlayalım. Şimdi Venn şeması çocuklar şu. Kapalı bir şeklin içine, bakın, kapalı bir şeklin içine her bir elemanın yanına nokta konularak yapılan gösterim biçimine Venn şeması denir. Kapalı bir şekil. Ne demek mesela bakın dikdörtgen yapmış. Dikdörtgen, kapalı bir şekil. Her bir elemanın yanına nokta koymuş bakın. Her bir elemanın yanına nokta koymuş. Bu Venn şeması. Mesela B kümesini nasıl yapmış? Yine kapalı bir şekilde. Bakın şeklin düzgün çokgen olmasına gerek yok. Bakın şu düzgün çokgen, bu düzgün çokgen değil. Bakın dikkat ederseniz kenarlarının nasıl oval olduğunu göreceksiniz. Her bir elemanın yanına ne koymuş? Bakın nokta koymuş. Bakın üçgen A ve B olmak üzere. Buna Venn şeması diyoruz çocuklar. Venn şeması. Kapalı bir şeklin içine her bir elemanın yanına nokta koyarak. Liste yöntemi var. Liste yöntemi dersimizin başından beri aslında en sık kullandığımız gösterim biçimi. Paranteze benzeyen bakın şu sembolümüzün içine her bir elemanın virgülle ayırarak yerleştirmemizi diyoruz. Mesela 1'den 5'e kadar olan rakamları yazalım diyecek mesela atıyorum. Ya da diyecek ki mesela 12.345 sayısının rakamlarını belirten kümeyi gösteriniz. Biz de hemen göstereceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Buna liste yöntemi diyoruz çocuklar. Virgülle de ayırıyoruz. Her eleman bakın bir kez yazılır diyor. Bakın bu arada konunun başına gidiyorum. Bir şey hatırlatacağım size. Bu her elemanın bir kez yazılması olayı çocuklar hepsinde var. Bakın. Gördünüz mü? Denizli'yi nasıl yapmıştık? Her elemanı bir kez yazmıştık. Burada da bir kez yazmıştık. Bunu hatırlayalım. Devam ediyorum.
Çocuklar bir de ne var? Ortak özellik yöntemi var. Ortak özellik yöntemi de çocuklar elemanları tek tek yazmak yerine bütün elemanların ortak bir özelliği varsa, bütün elemanların ortak bir özelliği varsa bunu küme içinde belirtmek. Mesela bakın ne demiş? Rakamlar. Şimdi rakamları tek tek yazabilirdi. Ama biliyor ki rakamların 0'dan 9'a kadar olduğunu ve bunun kesin olduğunu biliyor zaten çocuklar. Doğru mudur? Kesin bu zaten yani 0'dan 9'a kadar olan sayılara biz ne diyoruz? Rakam diyoruz. Dolayısıyla bakın hepsini tek tek yazmayı tercih etmemiş. Ortak özelliğinden faydalanmış. Bunu çoğaltabiliriz çocuklar. Mesela ne yapabiliriz? Düşünelim biraz. Mesela 6D sınıfındaki kız öğrenciler. Bakın 6D sınıfındaki kız öğrenciler. Mesela atıyorum kaç kişi işte sınıf ortalama? 34 diyelim. İşte yarı yarıya olsun. Şu an tamamen hani örnek veriyorum. 17 tane kız öğrenci var. Tek tek yazmak yerine diyorum ki 6D sınıfındaki kız öğrenciler. Mesela bakın hani bu da bir nedir? Ortak özellik yöntemidir çocuklar. Bu konuyu da böyle bitirelim. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz çocuklar.